Böyle baktım bakıyor. Sonra gittim hemen altını çevirdim baktım. Ayakkabı imalattan sıkıntılı.
Şimdi tabii
Seslenmedim.
Koçum benim, canım benim.
Özde geldi diye mi acaba diyorum. Böyle bir ikinizin bazı soğuk olduğunu arkadaşlarına bazılarınızın
Aa.
Yok, ben Rümeysa ile çok mutluyum. İttifak istemiyorum. Ne kadar çok insan o kadar çok duygu demek.
Tekrar kız, tekrar.
Kısınca konuşmuyor.
Duygulu olan her şeyden kaçıyorum
Çok duygu
Bir kere daha da
ben.
yüklü bir insansın yani.
kıstama.
Evet.
Cici kuş.
Ah, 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 ah. Bu çocuklar olduğu için mi saçını böyle
Biraz yakından çek.
Ya zaten yakınlandırma şey
iki kulak yaptın?
Evet, onlara sevimli gelebilmek için.
var bunun.
Sevimli gelebilmek için. Bize sevimli geldin mi?
Görünülüyor. Yakından zaten çekiliyor.
Gelmemiş olabilir.
Neden etrafında? Hızlıca bir dönüş, kemer tokasını yedirmeye çalışsın.
Uzak yakın uzak.
Benzer bir elbiseyi bile giydi daha önce.
En rahat böyle.
Benzer diyorum, aynısı demiyorum. Değil mi? Aslında o elbise güzel. Şu kemeri bir çıkartabiliyorsan çıkart. Orada bir lastik mi var?
Evet.
Taktırmayın, takmışım açmışım.
Ayakkabıların gece ayakkabısı, saten onlar değil mi? Gündüz kıyafeti var üstünde.
Maviş.
Ayakkabıların tuvalet ayakkabısı, o kemeri mecbur illa ki ince kemer görmek isteriz diye takmışsın. Keşke rengarenk bir şey taksaydın. Ton sür ton olsaydı çünkü çok renk senin. Var mıydı başka alternatif kemer?
Yoktu. 6 tane yerde kemer baktım. İnce ve bunun renginde bir şey aradım.
Yani illa ki aynı renk değil,
Mağazada da
O zaman ben artık kendi videolarımı çekmeyeceğim.
ton sür ton bile olabilirdi.
Maviş'in videosunu çekeyim mi? Ama tek kırtasiye videoları çekerim.
Çok bayılmadım buradan.
Bir de güzel videolar.
Yani yanlış anlamasın, saten
Hep kırtasiye videosu çekeceğim arkadaşlar.
Tamam.
elbiselerin
Güzel şeyler çekeceğim yani.
Sen şu an video mu çekiyorsun?
Evet.
kötü değil ama şahane değil.
Sesimiz gidiyor.
Teşekkür ederim.
Özlem, yerde bak tokası düştü. Onu da al istersen sonra kullanırsın çünkü. Evet. Elbisenin rengi sana yakışmış. Güzel bir parça seçmişsin. Değişik bir gömlek elbise. Daha önce zaten senin aldığın mağazadan herhalde aynı yerden. Sana da yakışmış bu renk. Ben seni beğendim bugün. Sadece ayakkabılar saten ve Kemal'in dediği gibi gece ayakkabısı.
Arkadaşlar her şuradaki şey var ya, oyuncak bir tane kanat.
Bu mağaza niye böyle bir şey seçti?
İşte bakın.
Ya
Tabii bir şey giyebilirdi.
Onu perdeye takıyoruz, tamam mı?
mağazada yok ama 6-7 tane ayakkabı, hiçbiri de Türk numarası yok.
Maviş, maviş de bir üstüne iniyor bir düşüyor.
Artık sadece almış olmak için aldım. Ben de bayılmadım yani.
Ama uçuyorlar.
Sen mutlu musun kıyafetinden, kombininden?
Elbisemden mutluyum, bir de saçımdan mutluyum. Ayakkabı çantam ve kemerimden hiç mutlu değilim.
Neden? Ne renk istiyordun?
Şu an telefon üstünde giden.
Ayakkabılarım gökkuşağı gibi rengarenk bir ayakkabı vardı.
Kafamın üstünde.
Stiletto gibi da değildi. Stiletto var bir şeydi.
Lan.
Geçen haftalar gibi gökkuşağı parlak bir şey giymişsin
Onlar iyi ki Bulamamışsın eğer onlarsa.
Yok yok. Öyle değil.
O vallahi ama.
Şey, gökkuşağı gibi böyle sarı, işte pembe, mavi
Maviş neredesin lan? Popo
Yine de
renkli.
mu?
yani ben şu an hayal edebildiğim inan ki bulamamışsın.
Aa!
Başka?
Kırmızından tuttum.
Kemerimi kendi renginde ince isterdim. Burada onu sadece belimin inceliğini göstermek için.
Cazgır.
Çantamı da şeyinden dolayı beğenmedim. Böyle yani düz bir şey olsa daha güzel olurdu.
Kapitone.
Çünkü zaten eteğin alt kısmında böyle bir şeylik var.
Ben birazcık uzaklaştırayım.
Güzel bir elbise seçmişsin ama kombinleyememişsin. Eksiklerin var. Ama sana yakışmış.
Sağ olun.
Şimdi beraber yatabiliriz aha.
Hoş geldin. İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Maviş.
İyiyim sağ ol.
Rahatça çekebiliyorum seni.
Geç kalacak bir elbise seçmişsin ama yanlış kombin ve saçma gelmişsin.
<laughs>
Kardeşim, nasıl böyle bir şey yapmışsın?
Merhaba. Merhaba, benim adım Maviş.
Hele bir de bırak gece ayakkabı olmasını.
Ablamın kanalına abone olmayı unutmayın.
Şimdi elbisenin boyu çok güzel, altından tüller.
Sizi çok seviyorum.
Onun altında gene çok kesen, ayağı çok kesen, sanki bana net olsun diye giydiğin o pantolon.
Görüşürüz. Kanalımıza like atmayı unutmayın bu arada. Görüşürüz.